Merhaba. Bugün sizlere mutlulukla ilgili benim düşüncelerim ve birçok bilim adamının düşüncelerini içeren bir toparlama yapmak istiyorum. Mutluluk, insanın her türlü gereksiniminin karşılandığı, her konuda doyuma ulaştığı anda yaşadığı kıvanç ve sevinç olarak tanımlanıyor. Mutluluğun bu tanımından sonra bir de Aristo tanımı var. Aristo mutluluğu ikiye ayırarak değerlendiriyor. Bir, hadoni mutluluğu, yani haza dayalı, insanın haz duygularını tatmin eden mutluluk. Bu bireysel mutluluk. Örneğin bebeğin anne memesinden sütü emip doyduğu anda yaşadığı mutluluk haz mutluluğu oluyor. Yine Aristo'ya göre diğer mutluluğun adı ödemani mutluluğu. O da kişinin hayata bakış açısı, hayattaki mutluluk değerleri ve hayattaki başarılarını içeriyor. Burada bireyselliğin yanında toplumsal özelliği de taşıyan bir yapı var. Başkalarının mutluluğuna da çalışmak var bu işin içinde. Yine mutlulukla ilgili bilim adamlarının, özellikle psikologların bir değerlendirmesi var. Onu da dile getirelim. İnsan mutluluğunun yüzde ellisi genetik yapıya dayalıyor, dayanıyor. Yüzde onu çevre etkileriyle ilgili, yüzde kırkı da kişinin bireysel gelişimine dayalı. Yani böylece yüzde doksanı kalıtsal ve bireysel özellikleri harmanladığı için kişinin mutluluğunun temelinde kişinin bireysel yapısı artı kişinin becerisi ön plana çıkıyor. Ben bunu şöyle değerlendiriyorum. İnsanın mutluluğu insanın kendi tarafından yaratılır. Mutluluğunuz, bana göre mutluluğunuz kendi yarattığınız kadardır. Onun azlık ve çokluğu söz konusu değildir. Mutlu olma anınızın sizi doyum noktasına ulaştırması önemlidir. Ve mutluluk Öyle parayla satın alınmaz. Hani bir tanım vardır, biraz toplumun içinde kullanılır. Mutluluk nedir? Mutluluk bir elma şekerlidir. Yalarsın yalarsın biter gibi böyle sulandırılmış bir tanım. Bu mutluluk değildir. Bu işi safsataya dökmektir. Gerçek mutluluk insanın özümseyerek yaşadığı mutluluktur. Bunu da ancak kendiniz yaratırsınız. Örneğin ben bu konuda şöyle diyorum. İnsanların mutluluk kaynağı olabilecek o kadar çok nedeni varken bir tane olumsuzluğu seçip ondan kendisine mutsuzluk üretmesi kadar kötü bir şey olamaz. Öyleyse mutluluğumuzu kendimiz yaratacağız ve mutluluk içinde insanca bir yaşamı sürdüreceğiz. Bu elimizde.